Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fortnite yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Ege var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Gel, ne yapıyorsun, hemen başlıyorsun. Arkadaşlar geçen videoyu izlemişsinizdir zaten, bu ondan sonra gelecek. Kazanmıştım başta bu arada. Hadi başla zaten.
Ha, başlayayım mı? Tamam. Bu ciddi olan ama.
Kazanmıştım. Bu ciddi olan diyor.
3 2 1.
Bakalım alacak mı? Ciddi oynayacakmış.
Ben bir tane kadar belki hiç konuşmam.
Konuşmuyor, bana uyar. İkimiz de o zaman ben daha alırım.
Ben bekliyorum. Benim için sıkıntı yok.
Ben de beklerim.
Çok bekledin ya.
Tamam.
Bak shotgun sıkmıyor, shotgun sıkmıyor. Shotgun sıkmadı, gördün mü? Gördün mü?
Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Sıkıyorsa en adiyim.
Ciddi olan da böyle oynuyor. Sıkma bak, boş yere sıkma.
Sıkmadım ki. <laughs> Mal ya.
Sıkacak gibi duruyor.
3 2 3 2 1.
2, 1.
Obo. Ya ben niye düşüyorum ya? Ya bir git tarla köyüne.
Altımı kırdım. Bekle, şu mor şeylerden geliyorum. Sıkmasana. Ya da sık istersen bana etmez.
Ne şeylerden. Geldi mi, geleceğim mi?
Geliyorum.
Lan!
<laughs>
Çık git oyunumdan, bu ne ya? Bak tarıyor bir de. Ben niye açıyorum 2 saattir, ben açıyorum. Atsana acı.
Ben böyle çıkarım.
Formumda değilim kanka, formumda. O yüzden de olabilir. Bak sıkmıyor. Tövbe yarabbim ya.
Öldüm.
Mal ben öldüm.
Canım yok ki.
Neredesin lan? Hayır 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 hayır.
Low bir canı var.
Hayır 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 hayır. Lütfen sal beni, sal sal.
Aa,
Anlaşabiliriz bak, ucunda az para olabilir.
aa, olmaz.
Neredesin?
Bak tarıyor ya.
<laughs>
Bak koymuyor, Allah çarpsın koymuyor. Yemin ediyorum koymuyor.
Kaç 0 3-0 mı 4-0 mı?
<laughs> 3-0. Nasıl 3-0?
3-0.
Tamam 3-0 orası. Tamam 3-0. Tamam çeviririz, sıkıntı yok.
2 1. Lan nasıl çıktım oraya?
Ya aim assist çalışmıyor. Çalışmıyor ya.
Öyle.
Aim assist'imi istiyorum. Ya bok öldün.
Orada söyledim mi bilmiyorum.
2 1. Ben açmadı. 3 2 1. Ya <laughs> 3 2 1. Halbuki pingim de 29 yani, öyle bir şey olamaz. Ya ben oynamayacağım. Kaç vuruyor, ben kaç vuruyorum beyler, gördünüz mü? Fortnite'ın yetkililerine sesleniyorum.
Seslen.
Düzeltin şu pumpları.
Oha! <laughs> Helal 4-1.
Oğlum hadi 4-1 değil mi? Aynen 4-1 3.
Abi ben bir ayı alabilsem var ya içimden.
Bu imkanları aim assist sağladığı için aim assist'e cidden çok teşekkür ediyorum.
Az önce şeyi düzeltin şu pumpları diyordum elması şeyi.
Bak pampa ama AR'yi düzeltmesinler, AR'yi zaten. Sen nasıl benden daha fazla vurabildin?
<laughs>
Ben kaç tane sıktım, sen bir tane sıktın, aynı şey oldu. Bak görüyor musun nasıl tarıyor? Nasıl koyuyorsun onu içeriye ya? Ya gelecek mi? Ben yapacağımı zannettin değil mi?
Ya abi sende o beyin var mı ya? Bir dakika.
Ya bir git.
<laughs>
Ya ben niye vuramıyorum ya? Bak aim assist'in tek gerek olan şey shotgun aim'i.
O da gelse zaten Buga falan şeye döner yani. Klavye mouse'a döner.
Zaten klavye mouse çocuk.
Ay şey işte.
Ya bir git. Bir git. Koy. Ben yanlış taktiği uyguluyorum galiba, ne oluyor ya? Azbera Mananga taktiği geliyor o zaman. Kanka Azbera Mananga taktiğini yenebilen tek kişi var, o da Hüseyin. Şahlı Hüseyin.
<laughs> Neyliz?
Şahlı. Abi bak açmıyor ya. Açmıyor, sinir ediyor beni.
Ne?
Ne neyse oğlum, yarım saattir sıkıyorum ben sana, ne diyor muyum?
Helal lan.
200. Ben formundayım.
Bir formundasın, bir değilsin.
O bazen oluyor formda olmama şeyleri. Onlar da tabi senin yüzünden. Ya ben 30 vuruyorum. Aim assist 10.
Ona lan öyle nereden sıkıyorsun?
Oğlum bug'da kaldım. Sıkıştım ya. Oha ne oluyor? Ha, bouncer'ı basmışım.
Oha ne oldu ne?
Oha!
O nasıl bir şey ya?
<laughs> 67.
Aşağı düştüm.
Benimsin, benimsin, benimsin.
Canım bir.
Sanki benim canım 100.
2, 1. Tamam dur.
Ben de oğlum. Hayırdır?
Ben.
3. Kanka beyler ısınmadım daha doğrusu, o yüzden 3 2 1. Ya açmıyor. 3. Ya açmıyor. 3 2 1.
3'te açıyorsun sen. Helal ki.
Ya sıkmıyor. Talha videoyu kapat, videoyu kapat, videoyu kapat, videoyu kapat, videoyu.
Başla Ege ağlıyor diyeceğim artık yeter ya.
Ben çıktım.
Başla. Çıkma çıkma tamam ağlama tamam vereceğim biraz yani.
Kaç kaç.
7-2.
Abi elle alakası yok. Shotgun'ım sıkmıyor. Getirmeyin asisti bana. Abi SMG'de var, AR'de var. Niye shotgun'a koymadınız Allah rızası için?
Bana da koymasınlar bir zahmet. Bana lan öyle.
Orası senin, orası seninse ben de padişahım. Osmanlı padişahı da benim abi.
7-3. <laughs>
E ne 7 3 7 4
Ya 7-3 bak sana 10 tam 7-4.
7 4. Allah Allah. Sinir ediyor insanı. Nasıl 7 3 ya? Ben seni 4 kere öldürdüm şimdi. Ya bak Allah çarpsın merdiven içi vurdun. Sen de görmüşsündür belki.
Evet senin merdiven hatası var çünkü bu oyunda.
Onu ben de biliyorum. 200 mü geliyor falan filan. Üstten kaçamıyorum. Üstten kaçayım bari.
<laughs>
<laughs> Korktum oğlum. Ya bir tutturayım bari de gaza geleyim. Bak izle arayayım şimdi. Bunu sen istedin.
Ben mi istedim ben?
El Aziz Aim Show falan.
Bana lan öyle gel.
Bak koydum. Allah çarpsın koydum. Koydum sevgili.
Başlık artık Ege ağlıyor yapacağım. Yani yeter ama bu kadar da. 3, 2, 1.
Bekle. Bekle diyorum.
Ya sıkma.
3 2 1 de.
3, 2, 1.
Ya koyamadım ya. Şey koyacaktım. Neydi onun adı? <laughs> Sıkmadıysam en büyüğüm. En bak en büyük.
Nereye gidiyorsun?
Tuttur hadi bir tane, hadi bir tane. İnsan bir tane der ki en azından.
Ya edit. Yok abi, edit çöp benim.
Böyle çöp zaten, eğim de çöp senin, ben şu an bala alıyorsun beni. Bala alıyorsun diyenler artı birlesin. Sen kimsin de profesyonel birisini azizliyorsun. Beni alabilen tek kişi var, o da Hüseyin.
Helal. Artık sen alınca helal.
Ya koymuyor ya. Evet maçta da helalsin oğlum diyor. Orası seninse ben...
Benim değildi bu arada. Niye gittin ki?
Hah korktum oğlum, seninsin diye zannettim.
<laughs>
Bunlar taktik kanka.
Aynen belli.
Kaç kaç 7
8-3.
4'üm ben, hatırlatayım.
Tamam zaten. Hatta 9-3 değil mi?
8 4'ten ne 9'u ya?
Bilmiyorum artık. Tamam 8-3.
Yuh. Abartıyorum <laughs> Tella sen de.
Şöyle bir şey yapsam.
AR aim God mı istiyorsun?
Evet.
Gördün mü, ben daha fazla vurdum. AR aim God gelsin o zaman. Çıkar başını.
Abi ben oradan yıllar önce gittim bu arada.
Koyuyorum. Her şeyimin içinden geçiyor çocuk maşallah. Kaç pingi varsa artık.
Aa öldüm. Aa! Bir dakika dur.
Nasıl öldü? Taştan yapıyor bir de.
<laughs>
Ben saymam ki, taştan yaptın sen o kadar. Hadi sen gel, ben az önce geldim, sen de şimdi benim şey. Pü eğimime. Pü yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Ama yeter artık 30 30 30.
Çık çık çık. <laughs> Çık.
Üstü vermeyeceğim ki bir daha.
Abi bu benimmiş.
Hadi al, hadi al adamsan. Yo tutacağım, beni ilgilendirmiyor.
Ya hayır ya. 8-5.
İşte böyle buna taktik deniyor. Ben 5'im aynen. 8-5 çeviriyorum oğlum, iyi izle. Bak o taktiği uygulamıyordum ama şükret yani. Yılan Kobra İsmail taktiğini.
8 Lan ping.
Gördün mü nasıl bir ismiş, gördün mü?
Benim ping var.
Ya. Ya.
Eğim.
Oğlum tarama tarama ya. Evet eğim çöp biliyoruz Tella. Bunu vurgulamana gerek yok hatta senin.
Ya Allah'ım niye kaçıyorum?
Kaçmıyorum.
Aşağı düştü.
Sıkma diye yapıyorum.
Neyse geliyorum bekle.
Beyinsiz.
Ona lan öyle nasıl aim assist var? Ona lan öyle.
<laughs> Yapmıyor ya.
8-6.
Senin gibi 10 ping oynamıyoruz bu oyunu. Adam yayın açtığı halde 10 ping alıyor. Ben bir video başlatsam 800-900 olacak.
Ya aim assist'im ya.
Ares! Are! Yalnız ben o sonda sıkmayı bırakmıştım. Niye sıktı ki?
İşte aim assist kendiliğinden sıkıyor. LOL.
Ben oynamıyorum.
<laughs>
<laughs> Oynamıyorum. Ben niye rushlıyorum? 9 kaç? 9 6 değil mi? Aynen 9 6.
56 canım vardı. Ben olsam ben de rushlardım.
3 2 1.
9-6. 9-7. Abi ben geçemedim ki de neyse.
Ay bende.
Ben geçemedim ki şeye.
Komutanım.
Ben başlayamadım daha doğrusu. Neredesin ya? Abi sen durduk durmadık nerelere build atıyorsun?
Bak gördün mü? Sıkmıyor.
Helal. 9-8. Ben öyle 3, 2, 1.
3 diyor 2 diyor başlıyor.
Sana gelir sonradan geliyor o zaman ses.
Ya bak <laughs> oradan vurmaman lazım. İmkanı yok.
Ben çıkıyorum. Talha anlaşabiliriz. Talha. Uzasın mı 11'e?
Abi pingim var, pingim.
Pingi varmış bir de yalan atıyor ya beyler.
Videoda görüyorlar.
Talha raşlama bence, raşlama. Öleceksin bak söyleyeyim, ben safe oynayacağım. Çıkartmıyorum hiçbir şey. Ay tek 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 AR canım var.
LOL. Kolaydı.
Talha bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Talha kanka bak bu iki videoyu atma, tamam mı?
Ha. Hayır. Hayır, umurumda değil, umurumda değil.
Seni siliyorum arkadaşlıktan, cidden sileceğim. Ama kanka ısınmasızdım, sonra dalga geçiyorlar ya.
Bana ne? Ciddi oynadık. Oynadım ikincisini.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bak yarın yapalım videoyu, tamam mı?
Hayır, hayır, hayır.
Ben vallahi bloklayacağım seni, yemin ediyorum bloklayacağım. Kanka ağlıyorum, tamam ağlıyorum, doğru söylüyorsun, ne söylesen haklısın.
Hayır. Umurumda değil.
Tam ağlıyorum. Abi yapma Allah rızası için ya.
Umurumda değil.
Kanka vallahi ısınma. Eğer atarsan cidden konuşmam seninle. Ömür boyu vallahi konuşmam bak.
Abi. Abi.
Söz yarın bak, yarın adam gibi 1v1'imizi yapıyoruz.
Yarın da çekeriz. Yarın da çekeriz. Yarın da çekeriz.
Hayır hayır hayır, çok ağladım bu, çok ağladım, çok ağladım bu maç ben.
Hayır. Umurumda olmaz.
Beyler normalde oynadığım böyle yani. Ama Talha duvar içi geçiyor.
Aynen. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Yani bakar mısın şu temiz editlere?
Bu VS'nin büyük ihtimalle yakın zamanda yenisi gelecek çünkü
Yarın gelecek oğlum, yarın vereceğim eline.
yarın yenecekmiş. Neyse artık. Öyle yani. <laughs> Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.